Burası geçmişte 7 tane arık varmış burada. Bu arıklar zamanla dolmuş. Ondan sonra bina üzerine binalar yapmışlar böyle bu şekilde. Gecekondu evler yapmışlar. Elektriğin suyunu da almışlar zamanla.
İnsanlar oturmuyor artık galiba burada. Bu evde boş.
Bu ev şu anda boş ama buna ben zamanla çok oturuldu tabii canım.
Zamanında oturulmuş.
Hala da oturanlar var. Bunda değil ama başka binalarda oturanlar da var.
Hı hı. Ön taraflarda. Hı hı.
Bu şekilde yan yatmış, çamura batmış. Valla genelde bu 200'ün üzerinde bu Yediarıklar'daki gecekondular. Valla bilmiyorum ama bir 50 kadar civarında vardır sanıyorum, böyle yatık evler 50 civarında vardır, saymadık tabii bunu.
Hı hı.
Dörtte biri falan bu şekilde tahmini olarak dörtte biri falan yatıktır bu şekilde.
Tahmini olarak
İçinde oturanlar var, oturmayanlar var. Gidecek yeri yok, mecburen o riski göze alıyor. Vatandaş oturuyor içinde. Yedi Arıklar burası, yani adı başında Yedi Arıklar. İleride Düden Çayı'nın oradan, Cırnık'ın orada 7 tane arık buradan geçiyor.
yıllar önce.
Yıllar önce. Topçular Mahallesi, Mehmetçik Mahallesi, Kızıltoprak Mahallesi, Çaybaşı Mahallesi, Değirmen önüne kadar iniyor bu arıkların devamı.
Hı hı.
Zamanla bunlar, bu arıklar doldurulmuş. Üzerlerine de ev yapılmış. Zamanla bu topraklar da oturuyor dolgu olduğu için. Dolgu oturunca da işte bu hal alıyor ya, bu şekilde oturuyor. Bunların yani hepsi böyle yatmış. Çok riskli. Allah korusun buralarda bir sarsıntı olmadı ama en ufak bir sarsıntıda bunların hepsi Allah korusun bunun içinde yatanlar kurtuluş olmaz diye düşünüyorum. Oturan da var, terk eden de var. Ama ne kadar oturacaklar, ne kadar terk edecekler? Yani devletimizin bir an önce buna çözüm bulması lazım. 50 yılın üzerine çeyrek asır diyeyim. Çeyrek asırdır beri burada oturuyorlar. Bunları başka yerler, yurtlarda yoksa çık kardeşim sen dışarıya, burası böyle diyemezsin. Allah korusun nerede bir deprem olduğu zaman herkes Tedirgin oluyor bu sefer de. Yani telaşlanıyor. Allah korusun buraya da olursa ne olacak? Yani kuvvetli bir fırtınada, kuvvetli bir yağmurda onlardan da korkuyorlar yani. Fırtına da göçürebilir bunlar. Kuvvetli bir fırtına, kuvvetli bir yağış. Onlar bile göçürebilir. Her depremde diken üstüler maalesef aynı şekilde.
68'de geldik buraya, ev yaptık evi. Tabii önceden beri var yani. Önceden beri var. Arıklar kesildi, arık vardı burada. Arık çekilince toprak çökme yaptı. Ondan çatlamaya başladı. Oluyoruz tabii, tedirgin olmam abi. Evler görüyorsunuz da çatlak. Oğlan evi daha berbat benim. Buraya gelen benim normal. Oğlan evi daha berbat. Herhangi bir depremde şeyde fırtınadan korkuyoruz yani.
Şimdi yok mu? He.
Şimdi buradan şey var, burada geçelim. Bakın işte görüyorsunuz abi. Muhtarım görüyor musun? Bak burada yıkılık yine yani. Her an korkuyoruz yani. İçeride yatmaktan korkuyoruz. Fırtınada, deprem.
İçinde durmaya korkuyoruz. Korkulmam bir baksana abi şeylere. Öyle bir duruma bir bakarsan. Çok kötü durumda. Yani depremde de fırtınada da fırtına gelse attıracak. Görüyorsun değil mi? Yani hiç dayanıklı değil. Deprem oldu mu daha kötü olur. Yani şimdi bu kadar şeyi de gene sıkıntı var da. Yani bir esinti olsa bir şey olsa atacak yani. Korkuyla oturuluyor. Çocuk zaten bayağıdır bizim yanımıza geliyor. Korkuyor, burası çatladı bayağı yarıldı. Onun için. Yoksa şey değil, iyi kötü oturuluyor. Büyük panik içindeyiz hepimiz de. Yani komşular hepsi yer taraf yani. Bir bizimki değil. Hepsi komşuların. Gitsen nereye gideceksin? Hani başka yok ki gidecek yer. Gidecek yer olsa hadi giderik. Yok hani. Burası. Başka yerimiz yok. Hepsi bu. Çocuğum yapamıyor. Yapabilse hani yaptın mı iyi kötü otururuz. Başka da yok. Gidecek yerimiz de yok. Yemeği hazırlayın, masa şeye, ziniye koyuyorsun. Altına denge koymayınca dökülüyor aşağı. Yani şeyler, yemekler dökülüyor. Çay olsun, yemek olsun, hangisi olursa. Hepsi de dökülüyor yani. Altına ya bir denge koyacaksın ya bir şeylik koyacaksın. Öyle. Yoksa olduğu gibi hepsi.
Bunun ya görürsen bir araba geçiyor oradan, birinin kafasına bir taş gelse şu mıcırlardan falan adam öldürür, tabanca mermisi gibi. Burası bizim 50 yıldır yaşadığımız evlerimiz. Burası dayıma ait evler. Gerideki bizim kendi evimiz. İlerisi amcamın evi. Buralar her an altında kalma şansımız var. Her an göçebilir. Yani burada 3 bile sallansa yetiyor bizim mahallenin göçmesi için. 6'ya falan gerek yok. Yani 3 sallansa biz yerle biriz. Hiçbir şekilde bir çözüm üretilmiyor. Öne doğru göçüyor, sürekli çöküyor. Normalde bu yolla birdi. Şu anda 70 santim eskisinden çökmüş vaziyette duruyor. Yani 70 santimlik bir tehlike var şu anda. Arkası sıfır, önü 70 santim çakılmış durumda toprağa. Buranın zaten altı öncelikle bataklıktı. Bizler doldurduk buraları. Böyle bir yer yoktu burada. Ya tabii ki her an en ufak bir şeyde öldük yani. Hiçbir şekilde güvencemiz yok. Bizi kurtarabilecek devlet de olmaz yani burada. Göçtüğü anda biz çamurun içindeyiz tabanda. Bunun altı bataklık. Yani 3 olması yeter burada. 3 sallansa bizim mahallemiz tamam, burada böyle bir şey yarın geldiğinizde göremezsiniz.
Yani bu yukarıdaydı, yukarıda suyu vardı.